Hepinize merhaba. Ee, bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Konumuz da Adobe'nin yeni çıkarmış olduğu Adobe Firefly. Ee, bunu web sitesinde deneyebilirsiniz siz de. Adobe Firefly yazarak gelen menüden ister bilgisayarınıza cloud'a indirin, isterseniz web tarayıcısı üzerinden tasarlayabilirsiniz. Şu anda beta aşamasında e, bize birkaç tane sun- seçenek sunuyorlar. Resim, yazı efektleri, recolor falan, üç D modelleme şu an yokmuş. Ee, bu kısımda da başka insanların yapmış olduğu görselleri görebilirsiniz. Şöyle hepsini açarsam bu şekilde. Kim ne yapmış, nasıl bir tasarım çıkarmış. Mesela şuradaki çok hoşuma gitti. Çok kolay aslında, hani bunları belki aylarca uğraşabilirsiniz şu görselleri çıkarmak için. Ama sadece aşağıda gördüğünüz gibi şu kadar bir şey yazarak yapay zeka yaptırabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Hani on saniyede size çıkartıyor. Şöyle bir şey yazdırmış ve çıkan görseller buralardan oynayabiliyoruz. Mesela art dersem, bekliyorum şu anda. Mesela az önceki görsellerden eee, konsept türünü seçtim. Bu şekilde art olarak verdi. Peki gelin biz de bir tane hazırlayalım. Buradan text to image'e gidiyorum. Generate dedim. Şimdi aşağıda bir bölüm var. Bizim buraya bir şey yazmamız lazım ama İngilizce yazmamız lazım. Hani dil bilmiyor olabilirsiniz. Ben de çok bilmiyorum aslında dil. Translate'ten yardım alabilirsiniz. Mesela ne yazabiliriz? Mesela şöyle bir şey yazabiliriz. Ee, bilgisayarla uğraşan bir hamster. Biraz çeviriden baktım. Umarım doğru çevirmişimdir. Buradan generate diyoruz. Bize hemen art olaraktan dört tane seçenek sunacak. Size normalde bu kadar uzun sürmez. Ben de bu kadar uzun sürmesi sebebi e, arka planda yaptığım birkaç indirmeden <laughs> dolayı şu an internetim ölüyor. O yüzden normalden daha uzun sürüyor. Eğer internetiniz iyiyse hemen on saniyede, hatta beş saniyede bile çıkartabilir size. Evet, sonuçları verdi. dört tane şöyle birebir oranında. Yani şurada kayma var. Pek olmamış. Tabii daha beta aşamasında olduğu için bu şekilde verdi. Buradan değiştirebiliyoruz.
Bu kısımdan boyutunu belirleyebiliyoruz. Portrait modu olsun. Ee, standart geniş ekran. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlük. Burası tam tersi bin seksene bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi çözünürlük. Ee, widescreen desem buradan stil verebilirim. Nasıl bir stil olsun? Şöyle bir stil vereyim. Renk ve tonların tonlamasına cool ton olsun. Işıklandırma stüdyo ışığı olsun. Ee, Wide Angle okeyim. Buradan seçenekler verdim. Generate diyorum. Aa, tabii şuraya atladım. Ee, türleri var, konsept türleri. Ee, grafik versem. Grafikte deneyelim. Grafikte deneyelim. Şöyle. Fotoğraf modunu deneyelim. Bu şekilde bir şey verdi mesela. Fena değil. Bunu şuradan indirebilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir görüntü veriyor. Hiç pürüzlük yok. Buradan oylayabiliyorsunuz beğendim veya beğenmedim olarak. Bir tane daha hazırlayalım şuraya. Şöyle bir orman kenarında kale çizmesini isteyelim. Şöyle bir şey çizdi. Bence gayet güzel bir çizim. Bu da güzelmiş. Bu da güzel. E, hepsi <laughs> güzel onların. Bu iyiymiş. Bunu beğendim. İndirdiğime bakayım hemen. Bu şekilde. Güzel. Şuradan biraz ayarlayayım. Ee, on altıya dokuz istiyorum. Ee, grafik olsun. Ee, buna dokunmayacağım. Cool bir ton. Dramatik bir ışık bakayım.
Golden olsun. Gerisine gerek yok. Tekrardan generate diyorum. Şimdi daha da bir güzel oldu. Daha da bir güzel oldu. Bunu beğendim ben. Beğendim. Bence gayet başarılı bir çizim. Ee, şimdi son bir tane daha çizdireceğim. Ben kendi motor hastası olduğum için orman yolunda giden bir tane motor çizmesini istiyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Böyle bir fotoğraf çıktı. Ama bunu sen bana bir on dokuza on altıya dokuz yap. Bu şekilde bir çıkarsın. Ya art olduğu için pek hoşuma gitmiyor şahsen benim artlar. O yüzden daha bir gerçek bir görüntü istiyorum. Değiştireceğim bunu da. Grafik veya foto yapacağım. Bir görüntü versin. Şöyle bir şey çizdi de bu ne lan? Bunu pek becerememiş. Şimdi ben buradan bir tane foto istiyorum. Ee, buradan nasıl bir şey yapabiliriz? Pek hoşuma giden bir şey de yok aslında. Şöyle bir şey yapsam. Cool tone gene. Ee, süs diyor olabilir. Buradan bir şey verebilir miyim? Buradan gene bir şey vermeyeceğim. Hmm, böyle bir şey verdi. Dur bakayım. Bu çok hoşuma gitti zaten. Şu, şunu pek becerememiş. Aslında bu da güzel ya. Şunu beğendim. Bunu ben bir indireyim. Kendi masaüstüne bir denerim. Hemen bir tane de şey merak ediyorum. Acaba eee, nasıl bir şey yapabilirim? Şuradan.
Buna dokunmayacağım. Grafik merak ettim. Grafik nasıl olacak? Grafikte de böyle oldu. Hmm, şahsen <laughs> bu, bu- burada komik bir şey çıkarmış. Az öncekinin grafik hali. Bu da hoşmuş aslında. Ben bunu da tutayım. Bilgisayarımda dursun. Kullanırım ben. Şimdi şuna bir bakalım. Az önceki aldığım gayet güzel bir görüntü. Bunu kullanabilirim. Ayaklığını bile yapmış buraya. Çok güzel. Şimdi e, yazı efektlerine gelelim. Yazı efektleri de bu şekilde. Buradan tekrardan örneklerini görebilirsiniz. E, ben buraya bir tane A harfi isteyeceğim. Nasıl bir şey olsun? Mesela buraya iron yazsam nasıl bir işçilik verebilir bana? Tabii biraz telaffuzlara dikkat etmek gerekiyor burada. Bu şekilde. Ee, bu kısımlara gelirsek bu farklı seçenekler bulabilirsiniz. Bu alt kısımdan da farklı farklı yazı tipleri seçebilirsiniz. Stilleri. Şu şekilde mesela medium iyidir. Buradan font ayarlayabiliriz. Şöyle bir font olsun. Ee, arka plan renkleri ve yazının kendi renklerini bile ayarlayabilirsiniz buradan. Arka plan rengi transparan halinde şu anda. E, ben bunu siyah yapabilirim. Farklı farklı renklere büründürebilirim. Mesela yazının rengini yeşil yapayım. Nasıl bir şey verecek bana? Bir şey vermedi aslında. Kırmızı yapsam. Siyah kırmızı en sevdiğim iki renktir. Çok bir oynamadı aslında. Çok bozar diye düşündüm. Bozmadı. Şahsen gayet güzel. Başka açıklayabileceğim bir şey yok şu anlık. Tabii yeni güncellemeler gelir. Yeni videolar çekerim. Ne kadar ayrıntılı olur bilemem. Ne kadar iyi anlatabilirim onu da bilemem. <laughs> Ben bir profesyonel değilim. Yani anlatım konusunda. Kendim ne biliyorsam onu gösteririm. Nasıl yapıyorum onu gösteririm. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Instagram adresimize de abone olmayı unutmayın. Yani takip etmeyi unutmayın. Ee, oraya neredeyse her gün içerik atmaya çalışıyoruz. Ee, tabii şu sıralar işlerden dolayı atamıyorum. Ama orayı da bir gözden geçirin, bir takipleşin oradan. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.